Büyük sana.
Anne hemen gel gidelim demedin mi?
He. Dedim de yani belki bir işin soruyorum.
Hayır.
Tamam, ben de giyiniyorum.
Yani bir tane tuvalet temizleyicisi fırça için Koçtaş'a gideceğiz.
Şeyini de alacağım.
Şık neyini altı.
Hayır, tuvalet kağıdı atmak için kutu.
Ha, takım istiyorsun.
Aa, takım banyoda yeniliyor evladım.
Tamam.
Artık alayım, senelerdir kullandım el alemin şeylerini.
Tamam.
Kırıldı.
İyi.
Şimdi
Belki tabure buluruz sana.
ha, belki bakarız. Tamam, onu da bakarız.
İyi, hadi gidiyorum geliyorum.
İyi, ben giyiyorum.
Ben o zaman direkt buraya geliyorum.
Tamam işte, ben hemen giyiniyorum. Sen de güzel giyin.
Tamam. Ben anne bana lütfen tamam giyineceğim ama yani tenkit etme sürekli.
O penyeleri çıkar güzelmiş.
Anne altımdaki güzel. Anacığım ya. Gezmek istiyor demek ki. Yani dün gece yemekteydi, dışarıdaydı 12'ye kadar. Yine gezmek istiyor. Herkes denizde. Ama o takıyor işte böyle. Tuvalet fırçası için Koçtaş'a gidiyoruz. Halbuki var her yerde, yok Koçtaş'tan alacağım dedi. Öyle istiyor. Canı sağ olsun. Öne gel, öne. Öne gel ha. Ah. Ha. Öne gel ama kemerini tak.
Aa, o zaman arkaya.
İyi arkaya bin. Geç.